Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Öncelikle videolarımı beğenip abone olduğunuz ve güzel yorumlar yazdığınız için sizlere teşekkür ederek başlamak istiyorum. Pazartesi günleri yorum yapmayı pek sevmiyorum çünkü hafta sonu yorum yapmış oluyoruz ve Amerika yeni açılmış oluyor ben yorum yapmaya başladığımda, ama hafta sonu çok büyük gelişmeler oldu. Onlara geçmeden önce öncelikle Borsa İstanbul'da o günlerden beri işte gelecek, bekliyoruz vesaire, çıkmamış candan umut kesilmez falan dediğimiz işte yükselişimiz sonunda gelmiş ve bu düşen trend yukarı doğru kırılmıştır. Bundan sonraki hedefimiz de ilk hedefimiz 12.000 seviyesi, yani 11.946 olarak görünüyor bundan sonra. Ondan sonra da 13.000 var, o da 12.984 olarak görünüyor. Dolar bazında da bakıldığında şunu kapatayım daha net görülebilmesi için. Şunları kapatıyorum. Evet. Şöyle daha net anlaşılabilmesi için. Bakınız şöyle işte gelen bir düşen var ki bu 2024 Haziran'ında beri. Bir de şöyle çok gerilerde kalmış, artık 2013'ten kalmış bir <coughs> çizgi var. Bunun üzerine atabiliyor fakat tekrar geri geliyor. Ama tekrardan işte buradan onun da üzerine attığını görüyoruz. Yani güzel bir yükseliş gerçekleşti. Şurada şöyle Ichimoku'nun içerisinde halen belirsizlik devam ediyor ama işte şu şekilde yaklaştırayım. Hatta günlüğe de alalım. Yani 280 dolar, bakın şöyle 281 dolar görünüyor. Hatta orayı da geçebilirse 295 dolar da olabilecek gibi görünüyor. Yani güçlü bir ayı piyasası rallisi başlıyor olabilir. Olabilir diyorum çünkü hemen arkasından böyle siyasal bir gelişme olabiliyor borsada, <coughs> pardon, ve ciddi satışlar gelebiliyor. Riskler halen var. Hafta sonu yapmayacaktım ama hazır dedim bir vakit buldum, bir arada yapayım dedim ama o arada da işte mesajlar bilmem neler arayanlar zar zor yaptım. Yani bir cazip hisseler videosu yaptım. Bankaların önemli olduğundan bahsettim ve ucuz gördüğüm bankaları da orada anlattım. O cazip hisseler videosunda izleyebilirsiniz. Kanalda var. Orada listeleri de indirebileceğiniz bir link de bulunuyor. Şimdi yani Borsa İstanbul'da beklediğimiz bir yükseliş var. Yükselişler satış fırsatı olacak ama bir paralar da kazandıracaktır diye düşünüyorum.
Şimdi gelelim Venezuela konusu var. Venezuela konusunu Dow Jones pek takmadı. Hatta böyle bugün gayet yükselişte ve zirvede Dow Jones. Bakın 48.953 gözüküyor Dow Jones zirvede. Peki S&P 500 ne durumda? O da işte 6900'de. Zirvesi de 6937 idi. Yani tekrar bu direnci denemeye doğru geliyor. S&P 500 de iyi. Peki ya Nasdaq? Nasdaq da iyi. O da yükselişini sürdürüyor. Bugün bu olaylardan zaten Amerikan borsasının etkilenmesini beklemiyorduk. Amerikan borsasını beğenmeye devam ediyorum. Önermeye devam ediyorum. Gayet güzel. Hisseler, yani Nasdaq'taki hisseler özellikle çok iyi. Onu beğendim söyleyeyim. Çok, yani dünyada yapay zeka Rönesansı diyorum ben. Yapay zeka devrimi deniyor ama bu devrimin de ötesinde bir şey. Sanatsal kısmı da var. Yani yapay zekada da tabii ki ilk bu Nvidia'lar falan başı çekiyorlar ama ya bunlarla birlikte Microsoft'lar, Amazon, Alphabet falan bunlar da tabii arkasından geliyor. Diğer teknoloji şirketleri de bu yapay zekadan çok kısa bir sürede faydalanmaya başlayabilecek, verimliliklerini arttırabilecek şirketler. O yüzden gayet iyi. O tarafı da beğeniyoruz. Ek olarak bugün tabii ki bu Venezuela olayından sonra bu olay bu kadarla olup bitmedi. Yani bir takım belirsizlikler de getirdi. Yani Maduro gitti ama yerine kim gelecek, nasıl gelecek, geçiş nasıl olacak? Trump boşta durmadı, konuşmaya devam etti. İşte Kolombiya dedi, bilmem Küba dedi vesaire dedi. Öyle olunca altında tabii çok ciddi bir yükseliş var bugün. Altında zaten tekrar 4380 üzerine çıkabilirse yükselişini sürdüreceğini söylemiştik. İki defa denedi. Kötü gidiyordu ama birdenbire bu tabii jeopolitik gerilimle birlikte altında yeniden yükseliş başladı. Tekrar belki şöyle bir 4500'ü deneyecektir ya da 4546'daki zirvesini deneyebilir diye düşünüyorum. Gümüş de tabii ki altına ayak uydurdu ancak gümüş de şu anda bu 77.60, 77.5 seviyesi bence halen daha kritik direnç olarak görünüyor. Oralara kadar gelip tekrar satışla karşılaşabilir. Platin de gümüşün peşine takıldığı için o da yükselişini sürdürüyor. Platinde de şöyle 8 saatin üzerine çıkabilmiş durumda. Şöyle 2340 seviyeleri falan platinde şurada gözle görünen bir direnç oluşturuluyor.
oluşturabilir. Çünkü şurada bir boşluklu bir yükseliş olmuştu. O yok boşluğu şöyle kapatıp 2340'a kadar, ondan sonra belki tekrar satışlarla karşılaşabilir. Yani bu dirençlere yaklaşırken bu enstrümanları almak risklidir. Diğer zamanlarda tutulabilir. Ve şimdi de kripto paralar tarafı ne diyorduk? Bir yükseliş bekliyoruz. Çok sıkıştı vesaire. Yakındır. Önümüzdeki hafta günlerde, hafta sonu falan başlayabilir. İşte şu total S, yani stable coinler haricindeki kripto paraların piyasa değeri. Bakın düşen hareketli ortalamayı kırmış üzerinde bugün ikinci gün, yani hatta üçüncü, 3 bile diyebilirsiniz şunu da sayarsanız, ama bu ikinci gün çok iyi. Bitcoin açıyorum. Bakın günlükten gösteriyorum. Ne dedik? 88.150. Birincisi kırıldı dedik, değil mi? Birinci kademe Cuma günü önermiştik. İkinci kademe tabii ki pazar günü geçildi ama bugün de devam ediyor. Bugün de ikinci kademeyi öneriyorum. Üçüncü ve son kademe 94.000. 94.000'den sonra bir süre önermeyeceğim. Neden önermeyeceğimi şöyle de söyleyeyim. Şöyle bakın. Şöyle önermeyeceğim. Bakın şu yükselen trend çizgisiydi. Bu kırıldı ve bunun altına geldi Bitcoin. Şimdi bunun üzerine şöyle çıkabilir yükselen trend çizgisine. Ve şöyle ne bileyim 100 bine falan da gidebilir. Orada o 100 binden geçen, şöyle 100.900'den şu anda geçen bir hareketli ortalama var haftalıkta. O hareketli ortalamaya deyip tekrar aşağı gelebilir. Bu tehlikeli olur. O seviyelerde bakın şu 101 bin, şöyle 106 bin, bu seviyelerde böyle dirençlerde var gözüküyor yani. O yüzden şimdi buralar almak için iyi. Bu 94 bini aldıktan sonra da iyi. Sonra belki gelip şu 108 bini kıracak olursa o zaman tekrar önerebiliriz. Çünkü bu aradaki yükselişi hani 94 binde de almadıysanız artık tehlikeli yerlere geliyorsunuz. Hem de zaten 88.150'de size alın denmiş. Yani 95.000'de mi alacaksın yani, değil mi? Yani oraya kadar geldikten sonra mı alacaksın? Yani yükselişte kaçırmış oluyorsunuz. O yüzden bu şeyleri iyi takip etmek lazım. Yani toparlayacak olursak ben biliyorsunuz uzun zamandır Bitcoin'de ayı piyasasına girilmediğini savunuyorum. Hangi şartlar olursa ayı piyasasına girilir?
Girilmiş olur. Onu da söylüyorum. Bunu tekrar hatırlatayım. Belki daha önceden izlememiş olanlar vardır diye. Birincisi tekrar gelip şöyle hareketli ortalamayı haftalıkta test edip veya üzerine şöyle biraz çıkıp arkasından aşağı gelmesi durumu. O zaman sat deriz. İkincisi öyle bir şey bile olmadan şu Ichimoku'yu, bu haftalık Ichimoku bulutunu gördüğünüz gibi aşağı doğru kırması. Yani sadece bakın altına sarkması değil, şöyle sarktığı zamanlar olmuştur 2022'de, görüyor musunuz? Sarkıyor, tekrar içine giriyor. Sarkıyor, tekrar içine giriyor. Sarkıyor, tekrar içine giriyor. Böyle ama burada artık altında kapattı. Sonra şurada daha da aşağısına sarktı. Bitti oluyor artık hikaye burada. Tamam mı? Yani o haftalık olduğu için haftalık kapanışlara bakmak lazım. O ikisinden bir tanesi gerçekleşecek olursa o zaman sat derim. O zaman ay piyasasına girdik büyük ihtimalle derim. Ichimoku aşağı geçildiyse yani ay piyasasına girmişizdir derim yani. Ama hareketli ortalamadan haftalıkta geri gelecek olursa da ay piyasasına girdik diyebilirim yani. Şu anda girmedik. O yüzden bu 94 binden geçip şöyle 97 binden 98 binden aldırmak istemem insanlara. Çünkü bu trend çizgisinden geri gelebilir veya hareketli ortalamadan geri gelebilir. Tam ben aldım düştü dersiniz. O saatten sonra riskli demek doğru olur diye düşünüyorum. Çünkü bazen insanlara riskli diyoruz. Bundan sonra almayın diyoruz. Ama yükseliş devam edebiliyor. O zaman da bize aldırmadı oluyor. Yani risklerin bilincinde olun eğer alacaksanız demek belki daha doğru olabilir. Ethereum 2980'deki birinci kademe tamamlanmıştı, zaten söylemiştim. Alın demiştik o yüzden. İkinci kademe o da tamamlandı. 3100'den geçen orada da tamam. Ethereum'da 4 kadememiz var biliyorsunuz. 3266 bundan sonraki kademe. Ondan sonra da dördüncü ve son kademe 3400. Niye öyle? Çünkü burada direnç seviyeleri arka arkaya gelmiş durumda. Ondan sonra Bitcoin yön gösterici olacaktır diye düşünüyorum. Yani ondan sonra da belki Ethereum'da da belki durun diyeceğiz. Çünkü bakın haftalıkta ala dönüyor. Bu tip trendlere buralarda girdiğiniz zaman güzel kazanırsınız. Mesela bakın burada artık bu ala dönmüş. Mesela şurada 2200, 2300'lerde giren tekrar buradan çıkması işte 4300'ler falan oluyor ya da işte 4100 oluyor yani. Güzel kazandırıyor. XRP birinci kademe şu düşenin kırılması ama gene de 1.95'i geçmesini istiyoruz dedik. Geçti. İkinci kademe 2.04 geçmesini istiyoruz dedik. Onu da geçti.
Pazar günü. Bugün artık 3. kademeye geliyor. Yani dolayısıyla ikinci kademe alınabilir. 3. kademede hızlı geldiği için üzerinde kapanıyorsa mesela gene 3. kademede alınabilir. 4. ve son kademe 2.20 olacak. Neden öyle? Çünkü sonra Ichimoku burası düz bir çizgi şeklinde, burası fiyatları kendisine çekebilir ve yukarı doğru hareketleri sınırlayabilir. Dolayısıyla yani bu 2.20'yi geçtikten sonra almak da artık riskli olacaktır XRP'de. Genel olarak yani kripto paralarda beklediğim yükseliş gelmiştir. Kalıcı olup olmayacağını bilmiyorum ama şu anda iyi bir yükseliş başlamış görünüyor ve bir kademede zaten size alın demiştik. Bitcoin'de ikinci kademede bugün zaten toplam 3 kademe vardı. XRP ve Ethereum'da da 4 kademe vardı. İlk kademeyi zaten alın demiştik. İkinci kademe bugün, ondan sonra geriye 2 tane daha kalıyor. Ondan sonra dediğim gibi riskler başlıyor. Şimdi bir de bu Venezuela meselesi konusunda çok şeyler okumuşsunuzdur, duymuşsunuzdur. İşte operasyon meşruydu, değildi, bilmem neydi falan. Ben burada şunu söylemek istiyorum. Yani o tip siyasi şeylere ben girmek istemiyorum. Herkesin çünkü çok katı ve benim doğrum tek doğru gibi böyle bir anlayışı var burada. Burada bakın şöyle bir anlatı var piyasalarda. Çok uzun zamandan beri. Amerikan doları değerini yitiriyor. Amerikan doları rezerv para olma özelliğini yitiriyor. O yüzden de işte değerli metaller artıyor. Ve petrodoların Amerikan dolar değerini yitiriyor. Çünkü petrodolar sistemi değişiyor gibi dinletiler, anlatılar vardı. Ben de size geçen videoda anlatmaya çalışmıştım. Yani şimdi para arzında öyle çok büyük bir artış yok Amerika'da bu sene, son bir senelik para arzında artış yok. Üstelik büyüme de para arzındaki artış kadar büyüme de var. Yani son büyüme işte o para arzındaki artış gibi. Yani dolayısıyla böyle bir Amerika'da hiperenflasyon oluşturacak ve doların değerini yerlere düşürecek olan bir şeyden bahsetmek söz konusu değil. İşte BRICS ülkeleri kendi aralarında dolar kullanmayacaklardı, başka şey kullanacaklardı falan. O başka şeyin ne olduğu da belli değil. Ve altın standartına geri dönmek de öyle pek mümkün değil bu ülkeler için. Fakat petrodolar sistemi diye bir sistem var dünyada. O da şöyle. Emtia dediğimiz zaman bunun içerisinde işte petrol ağırlıklı oluyor ama mesela altın da bir emtia, işte buğday da bir emtia, değil mi? Bu bir Diğer işte bazı metaller, mesela bakır falan da bir emtia. Emtia yani. Emtia fiyatları Amerikan doları cinsinden hep kotasyonu yapılır. Yani işte 1 ons altın, 1 ons gümüş, işte 1 ton bilmem ne falan gibi, işte 1 varil ham petrol gibi böyle hep Amerikan doları şeklindedir. Böylelikle emtia satanlar dolar alırlar ve o dolarları da zaten ne yapacaklar? Mesela Amerikan hazine tahvillerine ya da Amerikan borsasına yatırım yaparlar ama daha çok Amerikan hazine tahvillerine yatırım yaparlar. Ve de alanlarda, yani emtia alanlarda, işte petrol alanlarda doları olması gerekir ki dolarla işte kotasyonu yapılan bir şey dolar ödeyip alacak. Ya da dolar karşılığı işte anlaşabiliyorsa kendi parası cinsinden yapabiliyor. Şimdi ve bu petrodolar sistemi doların dünyada hakim para olmasını sağlamış olan sistem. Şimdi deniyor ki bu sistem çöküyor. İşte artık zaten İran'dan istedikleri gibi alıyorlar. İşte Arap ülkelerinden de böyle alabilirler. Belki Suudi Arabistan'dan alabilirler. İşte Venezuela zaten işte dolarla satmayacak vesaire falan gibi. İşte şu olaydan sonra bu petrodolar sistemi daha da güçlenmiştir. Kolay mı yani şimdi dolarla satmıyorum demek? Mesela Saddam da dolarla satmayacağım demişti. Yani petrodolar sistemi çok güçlenmiştir. İkincisi bu Amerikan doları işte değerini kaybediyor, bitti falan hikayesi anlatanlar Genius Act, yani deha yasasından hiç bahsetmiyorlar. Deha yasası diyor ki sen bir stable coin çıkaracaksan, mesela Tether gibi bir şey çıkaracaksan Amerikan hazine bonosu tutman lazım karşılığında diyor. Mesela bankalarda var. Onlar bu stable coinleri çıkartabilecekler ve stable coinleri daha da büyütmek istedikleri zaman daha fazla Amerikan hazine bonosu almak isteyecekler. Yani Amerikan bütün yollar Amerikan hazine bonosuna çıkıyor burada ve bu da Amerikan hazinesinin borçlanma maliyetini aşağıya çekiyor. Güzel bir şey yani. Şimdi böyle bir ortamda Amerikan doları artık bitti. Petrodolar bitti. Yerine yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Geçti o günler falan demek bana çok anlamlı gelmiyor. İşte bu şey bittiği için doların işte geleceği artık bittiği için, petrodolar sistemi falan bittiği için bu altınlar çıkıyor. Bu gümüşler çıkıyor. Hayır.
Yani onların çıkma sebebi başka şeyler ve bugünkü belki bu haftaki olan yükselişlerde bu jeopolitik belirsizlik nedeniyle. Olay sadece bir Maduro gitti, yerine işte Machado geldi yahut Gonzalez geldi, defter kapandı şeklinde olsaydı böyle bir şey görmeyecektik. Ama işte adam Küba'da diyor, Kolombiya'da diyor, bilmem ne de diyor. Bu sefer bazıları diyor ki o zaman öbür tarafta Tayvan'a çıkar diyor, bilmem ne diyor. Yani ortalık karışmış vaziyette. Bu da zaten altında bir momentum var, bir yükseliş var falan. Onu destekliyor ama Amerikan doları artık yerini başka bir şeye bıraktığı için çıkıyor. Fikrini destekleyecek bir şey ben görmüyorum. Yani ne Amerikan para arzında böyle bir artış var. Yani Amerikan dolarındaki Fed'in işte para arzı şeyini, grafiğini gösterdim. Öyle bir artış var. Ne Amerika'nın büyümeyle ilgili bir problemi var. Ne Amerika'nın teknoloji öncülüğünde, önderliğinde bir geriye düşmesi, geçilmesi gibi bir şey var. Mesela Avrupa'yı bayağı geçmiş durumda Amerika. Şimdi Avrupa'da durumlar o kadar iyi değil. Yani bence Amerika'ya göre teknolojik olarak falan e, bayağı bir geçmiş durumda. Öyle bir şey de yok Amerika'da. Nedir yani? Askeri gücünde falan bir azalma evet var ama halen daha böyle onun işte çok güçlü olduğunu görürüz. Yani Çin heyeti oradayken Maduro'ya bu operasyonu yaptılar adamlar. Yani ha, dolayısıyla bence biraz böyle gaza getirildi insanlar. Böyle düşünenler de gaza geldiler. Yani Amerika bitti artık. Dolar bitti falan. Petro dolar bitti. Hiç de öyle bir şeyler olmadı. Yani öyle bir şeyler olmadı. Ve bence şu olaydan sonra uzun yıllardan beri hiç bu kadar da güçlü olmadı. Biraz böyle toz duman durulsun. Biraz böyle neler olacağı belli olsun. İşte Gonzales mi geliyor, ne oluyorsa falan oralarda. Ondan sonra biraz daha bence aklı selim değerlendirmeler yapacaktır insanlar diye düşünüyorum. Çünkü şu sorunun cevabını vermiyorlar. Peki yok Amerikan doları tamam işte ne bileyim bugünkü bir İngiliz sterlini gibi bir para oldu. Yani gene çok güçlü, çok iyi bir para falan ama yani öyle dünyanın da işte bir numaralı rezerv parası değil. Ne koyacaksınız abi yerine? Nedir yani? Bir şey yok. Peki petrodolar sistemi bitiyor da ne oluyor? Kim bu petrolü euroyla ya da yuanla satacak ülkeler? Ne kadarı bunu yapacaklar? Bugünlük de bu kadar.